Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Hızlı Tekrar TYT serisine devam ediyoruz. Bugün güçlü etkileşimlerden bahsedeceğim size. Bunlardan da iyonik bağı inceleyeceğiz bu videoda. Umarım işinize yarıyordur. Yorumlarda pek fazla detay vermiyorsunuz. Yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi güçlü etkileşimler, öncelikle nereden başlayacağız? Kimyasal türler arası etkileşimler ikiye ayrılır biliyorsunuz. Güçlü ve zayıf etkileşimler. 40 kilojül ve üzerinde olanlara biz güçlü etkileşimler diyoruz. Güçlü etkileşimlerden iyonik bağlar metallerle ametaller arasında gerçekleşiyor. Kovalent bağlar ikiye ayrılıyordu. Polar kovalent, apolar kovalent bağ. Polar kovalentte farklı iki ametal atomu arasında gerçekleşiyordu. Örnek, birer örnek verdik. Metalik bağlar metaller arasında görülen bağlardır diye çok özet bir giriş yapalım. Peki bunlardan iyonik bağ dediğim zaman neler bilmem gerekiyor? İyonik bağ her şeyden önce zıt yüklü iyonların elektrostatik çekim kuvvetleriyle birbirini çekmesi sonucu oluşan bağdır. Güçlü etkileşimler arasında da en güçlüsüdür. Peki iyonik bileşikler kristal örgü yapısındadır diye buraya bir not almışım. Bir de birim hücre, en küçük birimine birim hücre denir. Hatırlarsanız sodyum 6, klor 6 tane kristal atomu bir aradadır. Bunun en sade halini biz yazarız değil mi? Na6, Cl6, yani her sodyumun etrafında 6 klor, her klorun etrafında 6 tane sodyum vardır ve bir kristal yapı oluşturur. Bu birim hücre meselesi birçok sınavda çıkıyor. O nedenle buna değinmek istedim. Şimdi iyonik bileşiklerin Lewis yapısına bir örnek verip geçmek istiyorum. Mesela potasyum metali artı 1, bir tane elektron verecek. Şöyle gösterelim. Potasyum florür bileşiğinin yazılma şekli. Potasyum artı flor 7 tane elektronu vardı. Bir tane de potasyumdan alıyor, eksi şeklinde ifade edilir. Mesela kalsiyum klorür iyonu nasıl ifade ediyoruz? Kalsiyum 2 tane verecek ama 2 tane klor atomuna verecek. Klorun her biri 7 tane elektron içeriyordu. Bir tane kalsiyumdan aldı, 8 oldu. Diğeri de aldı, 8 oldu. Dolayısıyla bu şekilde Lewis gösterimlerini yapıyorduk. Bunun dışında neyi bilmemiz gerekiyordu? İyonik bileşiklerin özellikleri: oda koşullarında katı halde bulunurlar. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Katı halde elektrik akımını iletmezler, çok önemli.
Eriyik ya da sıvı halde ya da çözeltileri elektrik akımını iletir. Buradan da size mesela sodyum sülfat bir tane iyonlaştırma gösterelim. Sodyum sülfat suya attığınız zaman bu bir iyonik bağlı bileşik. Sodyum artı sülfat eksi şeklinde iyonlarına ayrışır. Denklemi eşitlersiniz. Buraya da aqua şeklinde yazarsınız. Bunun dışında bu konuyla ilgili neler var bilmemiz gereken? İçinde metal olan tüm bileşikler iyonik bağlıdır diyebilirsiniz. Belki şunu düşünemeyebilirsiniz, onu hatırlatayım. Amonyum pozitif kök. Yani bileşikte pozitif kök varsa örneğin amonyum nitrat, bu da iyonik bağlı sayılır. Peki iyonik bağlı bileşiklerden bağın sağlamlığı, fiziksel özellikler ya da erime noktalarını karşılaştırın gibi sorular var biliyorsunuz. Buradaki aslında en çok sizi belki bunaltan sorulardan bir tanesi buradan gelir. İyonik bağların sağlamlığı iyon yarıçapları ve iyon yüklerine bakılarak belirlenir. Bu çok önemli bir cümle. Yani iyon yarıçapı arttıkça iyonlar arası çekim kuvveti azalacağından iyonik bağın sağlamlığı azalır. Yani ne demek istiyoruz? Çap küçüldükçe iyonik bağın sağlamlığı artar. Şimdi bir örnek yapalım burada. Magnezyum oksitle kalsiyum oksidi karşılaştıralım. Hangisi daha yüksek erime kaynama noktasına sahiptir diye soralım. Magnezyum 2 artının çapı kalsiyum 2 artıdan daha küçüktür. O zaman çap küçükse onun oluşturacağı, çünkü aynı ametalle oluşturmuş gördüğünüz gibi, magnezyum oksitin iyonik bağ kuvveti kalsiyum oksitten büyüktür. Yani erime ve kaynama noktası daha büyüktür diyebilirsiniz. Peki şöyle bir örnek de verebiliriz. Şu altta vermek istiyorum şurayla ilgili olarak. Mesela sodyum florür, sodyum klorür, sodyum bromürü kaynama noktalarını karşılaştırınız diyebilir bize. O zaman yapacağınız şey katyon aynı olduğuna göre bakın aynı katyon anyonları sıralıyorsunuz. Anyonların çapları şu şekildedir. O zaman çapı küçük olan anyon en yüksek kaynama noktasına sahip olacak. Yani en sağlam bağ yapmış olacak. Ayrıca iyon yükleri arttıkça çekim kuvvetleri artacağından iyonik bağın sağlamlığı artar. Buna da şöyle bir örnek verelim. Mesela magnezyum oksit, mesela sodyum florür. İyon yükleri arttı. Artı 2, eksi 2. Aslında bunun bir pratik yolu var. Onu göstereceğim size burada.
Farklı atomlar gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıdaki örneklerde birer tanesi hep aynıydı. Ama şimdi tamamen farklı. O zaman iyon yüklerine bakacaksınız. İyon yükleri arasındaki fark 4. İyon yükü arasındaki fark 2. Aradaki fark ne kadar büyükse onun iyonik bağ sağlamlığı daha büyüktür. Dolayısıyla o daha güçlü iyonik bağ yapar, daha yüksek kaynar diyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur burası. Hemen adlandırmaya geçelim. İyonik bağlı bileşiklerden en çok gelen sorulardan biri de buradan gelecek. İyonik bağlı bileşikler birkaç çeşit demiştik. Eğer biri metal, diğeri ametal ise bunu adlandırırken metalin adı hemen yazıyoruz. Kalsiyum, ametalin adı flor, sonuna ür eki getiriyoruz, florür. Fakat bundan önce bileşiklerin yazılması ile ilgili bilmiyorum hala sorununuz var mı? A üzeri x diyelim, B üzeri eksi y. Bu bileşiği yazarken bir çaprazlama yapacağınızı biliyorsunuz ama mutlak değer olarak alta geçer. Yani şöyle çaprazlama yaparsınız. Peki eğer bunların yükleri aynıysa artı 2 oksijen 2 eksi sadeleşebiliyorsa bunları sadeleştirirsiniz ve bileşiği o şekilde yazarsınız. Adlandırma konusuna geçmeden önce yazmayla ilgili herhangi bir sorununuz varsa bunu halletmeniz gerekir. Mesela bir kök varsa ve kökün altına birden başka herhangi bir şey geliyorsa mutlaka kök paranteze alınır. Yani şurası artı 2 buraya geldi. Eğer sodyum hidroksitle birleşseydi artı 1 kökün altına geçecekti. O zaman OH'ı olduğu gibi yazıyorum. Yani sembolün yazılışı zaten 1'i temsil ediyor. Ayrıca 1 yazmıyorsunuz. Ama birden farklı herhangi bir şey yazacaksanız, örneğin alüminyum sülfat yazmak isteyelim. Sülfatın ikisi buraya, alüminyumun üçü buraya gelecek. Bakın yine paranteze aldım. Çünkü şuradaki 4 ile karışabilir bunlar. Direkt altına koyarsam. Bu şekilde yazım kuralları ile ilgili yine videolar var. Bunları aşağıya bırakacağım linklerini. Oradan detay istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim metalin adı, kökün adı. Bu şekilde adlandırmalar, yani metal kök nasıl olacak? Kalsiyum dedim yine. Sülfat dedim. Okurken ikisini okuyorum. Kalsiyum, sülfat.
Burada mesele değişken değerliklilerdir. En çok bunlar sorun yapıyor. Bunlar da geçiş elementlidir. Bu arada şu katyonlar 1A, 2A, 3A grubuna aitse bunların değerlikleri sabittir. 1A artı 1, 2A artı 2, 3A artı 3. Bunun dışında değerlikler değişkendir. O zaman hangi değerlik olduğunu ben söylemek zorundayım. Örneğin demir klorür bu şekilde de yazılabiliyor, bu şekilde de yazılabiliyor. Hangi demir olduğunu anlatacağım. Yani şuradan gelen demirin değerliği artı 2, bununki artı 3. O zaman adlandırırken demir, Roman rakamı yazıyorum, 2 klorür. Yine ametale üreki geliyor. Diğerini adlandıralım. Demir 3 klorür gibi. Mesela bakır şöyle bir şey geldi. Burada şimdi siz araştırma yapacaksınız. Bakırın değerliğini nedense hemen şöyle 4 diye yazıyorsunuz. Oysa sülfat kökleri ezberlemek zorundasınız. Ben bu konuyla ilgili bir özet videosu da hazırladım. Yani daha detaylı bir özet o. Orada neler ezberlemeniz gerektiğini, bütün kökleri, anyonları ve katyonları listeledim. Oradan çalışabilirsiniz. Onun linkini de buraya bırakacağım. Aramak size çok yorucu geliyor. Vazgeçip kanaldan ayrılıyorsunuz. Bakalım bunun önüne geçebilecek miyiz? Şimdi buraya baktığımda bakırın değerliği şuna bir parantez koymadığıma göre 1 olmalı ki paranteze ihtiyaç duymadım. Demek ki bunu okurken bakır 1 sülfat diye okuyacağım. Mesela bakır 2 sülfat nasıl olur? Bakır sülfat şöyle yan yana yazarız. Çünkü şunun ikisiyle bunun ikisi sadeleşir. O yüzden bu şekilde yazılır. Bunu da bakır 2 sülfat diye okuruz. Ve sizi çok yormadan bu konuyla ilgili bir tane de örnek yaparak olayı bitirelim. Şimdi bize bileşikler verilmiş ki garanti geliyor. Son yıllarda atladığı dönem olmadı. ÖSYM seviyor bu soruyu. Hangi adlandırma sorusu kesin geliyor. Metal, ametal mutlaka geliyor yani. Şimdi bakıyorum. Kalsiyum, metal, yanında bir kök var. Metalin adı, kökün adı okunacak. Kalsiyum nitrat. Doğru mu? Evet, bu doğru. İkincisine bakıyorum. Bu arada şeye dikkat ediyorum. Kalsiyum 2A grubunda, alüminyum 3A grubunda. Nereden biliyorum? Artık ezberleyin diye dilimde tüy bitti. Siz de lütfen gereğini yapın. Alüminyum sülfat dediğim zaman alüminyum Sülfat diye yazmış. Her şey doğru mu? Bu da değişken değerlikli değil. O yüzden Roman rakamına ihtiyaç duymuyorum. Kurşun. Kurşun geçiş elementi. Geçiş elementi ise bunu nereden bileceksin? İlk 20'yi ezberleyince ilk 20'de kurşun, kalay falan yok. Orada olmayanlar geçiş elementi. Şimdi burada değerliğini önce bulmalısın. Yani şurada kurşun ve oksijeni yazdığında oksijen eksi 2, onu biliyorsun. Burası ne olmuştur ki herhangi bir şey aşağıya geçmedi. Demek ki artı 2 olmuştur. O zaman kurşun 2 oksit diye okunmalı. Evet, kurşun 2 oksit diye okundu. Burada bir parantez açıp oksijen oksit, azot, nitrür. Tabii bunlar hep eksi. Eksi 2, eksi 3. Kükürtten oluşan anyon sülfür şeklinde okunur. Yani bunlara ür eki gelmez. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi buraya bakalım. Buradaki değerliği bulmam lazım. Kalay artı 2 artı 4 alıyor. Oksijen eksi 2. Şimdi artı 2 alsaydı bunlar sadeleşecekti ve SNO şeklinde yazılacaktı. Demek ki buraya artı 4 almış. Artı 4 ile 2'yi sadeleşince kalayın üzerinde bir 2 kalmış. O 2 de buraya gelmiş. Yani SNO2 olmuş. O zaman okurken kalay 4 oksit diye okumak zorundayım. Geldik son maddeye. Şimdi magnezyum 2A grubunda, oksijen 6A grubunda zaten. Değerlikleri eksi 2 artı 2 doğru mu yazılmış? Evet. Zaten bu okuma sorularında yanlış yazmıyorlar. O zaman bunu nasıl okuyacağım? Magnezyum oksit şeklinde okuyacağım. Yani yanlış cevap son şıkkımız. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Kısa tutmaya çalışıyorum. En büyük derdim bu. Yoksa size uzun uzun anlatırım. Anlatmayı da çok seviyorum ama siz dinlemeyi o kadar sevmiyorsunuz. Belki bu bir gün ortada bir yerde buluşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.